Tayfun hapse girdikten kısa süre sonra davası görüldü. Otopsi raporuna göre maktul, Tayfun ona çarpmadan saatler önce ciddi şekilde darp edilmiş, sonra da arabayla ezilerek öldürülmüştü. Tayfun böylesine kötü bir habere sevinebileceğini hiç düşünmezdi. Fakat otopsinin ortaya çıkardığı bu acı olay özgürlüğünü vermişti ona en azından. Dikkatsizlikten dolayı kesilen para cezasından sonra beraat kararı verildi. Hapishanede geçirdiği süre boyunca yol arkadaşı Tayfun'a hiç görünmemişti ancak Tayfun onu koruyan bir gücün varlığını sürekli yakınlarında hissetmişti. Güvende gibiydi. Kimse ona bulaşmamış, yemekleri hep sıcak ve güzel gelmişti. Yine de çok huzursuzdu. Evine dönünce günlerce yatağından çıkmayan Tayfun sürekli uyuyarak geçirdi günlerini. Olanları aklından çıkarmaya çalışsa da olmuyor, yol arkadaşının yaşadıkları sürekli zihninde dönüyordu. Zavallı kız ne kadar acı çekmişti kim bilir. Birden televizyondan gelen sesler dikkatini çekti. İstanbul Şile Karayolu'nda bulunan bir kadın cesedinin zengin bir iş adamının tek oğlu olan Haldun Karagün'ün nişanlısına ait olduğu açıklanıyordu. Baş şüpheli olan Haldun Karagün'ün ise hala bulunamadığı belirtilmişti. Tayfun yol arkadaşına yardım etmek istiyordu. Olay hakkında daha fazla bilgi edinebilmek adına kararlı bir şekilde bilgisayarının başına oturdu ve yakın zamanda gerçekleşen trafik kazalarını incelemeye başladı. Haberleri tararken kısa süre önce İstanbul Şile Karayolu'nda gerçekleşen başka bir kaza dikkatini çekti. İki araba birbirini sollarken şiddetli bir şekilde çarpışmış, kazadan sağ çıkan olmamıştı. Paramparça olan arabanın başında bir kadın ile bir erkek vardı. Kadıncağız çırpınarak ağlıyordu. Bir anlığına kafasını çevirince yüzü göründü. Gözyaşları içinde bağıran kadın yol arkadaşıydı. Tayfun şok içinde videoyu izlemeye devam etti. Haberin devamında iki nişanlının başka bir arabada oldukları için kazadan sağ kurtulduklarını öğrendi.
Yol arkadaşının adı Selin'di. Yanında duran donmuş gibi hareketsiz ve tepkisiz şekilde kaza yerine bakan adam ise nişanlısıydı. Tayfun haberleri taramaya devam etti. Haldun, yanında asistan olarak çalışan ve mütevazi bir genç kız olan Selin'le evlenme kararı alınca bir sürü magazin haberi çıkmıştı. Haldun'un ailesi çok rahatsız olsa da sonunda oğullarının isteğini kabul etmek durumunda kalmışlardı. Kazanın olduğu gece de ailecek nişan yemeğinden dönüyorlardı. Tayfun birden yanağında o tanıdık nefesi hissetti. Yol arkadaşının eli masada açık duran gazeteye değince sayfadaki tüm yazılar dağıldı. Harfler yavaşça birbirine karışarak yeni cümleler oluşturdu. Tayfun yazıyı okumaya başladı. Kazadan sonra bambaşka birine dönüşen ve olanlar için ailemi suçlayan nişanlım, Bolu'da bulunan ve kimsenin bilmediği dağ evine kaçırdı beni. Bir süre bana işkence ettikten sonra ailelerimizin öldüğü yere götürüp beni yola attı ve üzerimden geçti. Yazı bitince kafasını kaldıran Tayfun, arkadaşının çoktan gitmiş olduğunu gördü. Bilgisayarına döndüğünde ise ekranda yeni bir sayfa açılmıştı. Harita üzerindeki kırmızı işaret Bolu'da bir yeri gösteriyordu. Haritadaki konumu cep telefonuna kaydeden Tayfun arabasına atlayıp yola düştü. Bolu ormanlarına vardığında telefonu çekmemeye başladı. Sinirli bir şekilde gideceği yeri nasıl bulacağını düşünürken dikiz aynasında şekiller belirdi. Aynadaki işaretler yavaşça haritaya dönüştü. Okları takip ederek kısa süre içinde Haldun'un evinin olduğu bölgeye vardı. Dikkat çekmemek için arabasını bırakıp kalan kısa yolu yürümeye başladı. Haldun'u bulduğunda ne yapacağı hakkında en ufak bir fikri bile yoktu. Onunla yüzleşmek istiyordu fakat sonra ne olacaktı? Umarım adamın yanında silah falan yoktur diye düşünürken niye hala polisi aramamış olduğunu bilmiyordu. Cebinden telefonunu çıkardı ama hala sinyal yoktu. Sessizce yürümeye devam etti. Dağ evine vardığında Haldun'u yamacın kenarında ayaklarını aşağı doğru sallayarak sanki hiçbir şey olmamış gibi sakin sakin manzarayı izlerken buldu. Sinirlerine hakim olamayan Tayfun her şeyi bildiğini haykırarak hızla Haldun'a doğru ilerlemeye başladı. Haldun ayağa kalktıktan sonra büyük bir soğukkanlılıkla Tayfun'a bakarken her yerinden özgüven taşıyordu adeta. Tek kaşı havada oldukça ukala bir şekilde konuşmaya başladı. Ne bildiğin umurumda değil. Benim soyadım Karagün. Belli ki bunun ne anlama geldiğini bilmiyorsun. Bizim gibilere bir şey olmaz. Ben her zaman kurtulurum.
Tayfun tam cevap verecekken yanağında yol arkadaşının soğuk nefesini hissetti. Aynı anda Haldun'un gözleri yuvalarından fırlayacak gibi oldu. Anlaşılan bu sefer Selin'i gören sadece Tayfun değildi. Haldun hayretler içinde bağırırken korkuyla geriye doğru bir adım attı. Oysa arkasında basabileceği bir toprak parçası kalmamıştı çünkü zaten uçurumun kenarındaydı. Haldun ağaçlara ve kayalara çarpa çarpa yamaçtan aşağı yuvarlanırken Tayfun ve Selin uzun süreden beri ilk defa gülümsüyorlardı.